Uymaları gerekir diyeceğim ben size.
Okul servislerinde şoförlük yapanlar için mesleki yeterlilik belgesi şartı üç Eylül'de yürürlüğe girecek. Bu tarihten itibaren okul servis şoförlüğü yapabilmek için yeterlilik belgesi zorunlu olacak. Bolu'da bir Psikoteknik Merkezi psikoloğu İsa Karahan konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Servis şoförleri için üç Eylül itibariyle yeni bir dönem başlıyor. Bu tarihten itibaren okul servis şoförlüğü yapabilmek için mesleki yeterlilik belgesi zorunlu olacak. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Psikoteknik Merkezi psikoloğu İsa Karahan, servis şoförlerinin mesleki yeterlilik belgesi almayı son güne bırakmamaları konusunda uyardı.
Klasik bir söz vardı işte, Türk halkı illa son güne bırakır mantığıyla. Ee, ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü son güne geldiğinde bir sıkışıklık olacak. Ee, belge konusunda da e, süreç uzatılma durumu söz konusu olacağını düşünüyor vatandaşlarımız. Ama e, edindiğimiz bilgilere göre kesinlikle uzatılmayacağına dair net bilgiler mevcut.
Psikolog İsa Karahan, mesleki yeterlilik belgesi alabilmek için yerine getirilmesi gereken şartlara değindi.
Bu bölgenin e, ön şartlarından e, bazıları şunlar. Öncelikle S R C iki dediğimiz e, mesleki yeterlilik belgesinin olması gerekiyor. Ama burada şöyle bir karışkanlık ortaya çıkıyor. Özellikle bize gelen taleplerde bu karışkanlığa da hem e, sizin vesilenizle son vermiş olalım. Mesleki yeterlilik dediğimiz zaman insanlar S R C ile karıştırıyor. S R C ayrı bir e, belge, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun verdiği belge ise sadece ön şartlardan bir tanesi S R C. İnsanlar bunu karıştırıyor. Yani M Y K denilince direkt S R C akıllarına geliyor ama M Y K'ya başvuru yapabilmemiz için de S R C şartlarından bir tanesi. İkinci şartımız ise E-Devlet üzerinden alınmış kare kodlu e, psikoteknik raporu. Üçüncü şartımız ise adli sicil kaydında belirli e, Türk Ceza Kanunu belirli maddelerinden hüküm giymemiş olması gerekiyor.
Karahan, belgeyi alma zorunluluğunun kaliteyi artıracağını söyledi.
Mesleki yeterlilik belgesinin zorunlu olması e, bence ülkemiz şartlarında uygun. Biliyorsunuz son günlerde işte kadın cinayetlerinin artması, daha önceki vakalarda e, İstanbul'da olsun e, ülkemizin çeşitli bölgelerinde servis şoförlerinin yaşamış olduğu çeşitli problemlerden dolayı zaten alınan önlemlerden bir tanesi de budur. E, bu açıdan ben uygun görüyorum. İnşallah e, vatandaşlarımız da bir an önce bu belgeyi tedarik ve e, belgelendirme konusunda da hassas ve e, dikkatli olursa en kısa sürede daha kaliteli e, servis şoförlerimiz yollarda görmüş olacağız.
Belge hakkında bilgi alanlar olduğunu belirten Karahan, belgeyi alan kişilerin oranının çok düşük olduğunu ifade etti.
En son Şoförler Cemiyeti Başkanımızla konuştuğumuzda ufak bir toplantı yaptık. Şu an için soran çok ama belgeyi temin eden vatandaş sayımızda çok düşük bir oran var.